Ben böyle bir ahlaksızı evimde istemiyorum. Yürü!
Ya yeter. Ben yanlış bir şey yapmadım. Ben Mahir'i seviyorum.
Yürü. Yürü dedim sana. Yürü.
Git.
Yürü.
Yapma.
Defol. Çık bu evden. Çık. Defol. İstemiyorum. Defol bu evden. Git. Git. Git bu evden. İstemiyorum seni. Defol. Defol. Defol.
Abi lütfen. Benim gidecek başka bir yerim yok lütfen.
Nereye gidersen git, istemiyorum seni. Anladın mı? İstemiyorum bu evde seni. Senin abin mabin yok, anladın mı? Yok abin mabin.
Dur artık. Kendine gel. Nereye gitsin bu kız? Kendine gel artık.
Bilgin, yoruldum artık ben. Çok yoruldum, anlıyor musun? Çok yoruldum. Kız kardeşim ahlaksızın teki. Karım deli. Oğlum öldü. Benim ailem yok, anlıyor musunuz? Hepiniz yalansınız. Anlıyor musun? Hepiniz yalansınız. Ya uzak durun benden ne olur, uzak durun. İstemiyorum hiçbirinizi. İstemiyorum.